Hepinize tekrardan merhaba gençler, arkadaşlar. Merhabalar. Şu asansörümüze basalım arkadaşlar. Eksi 3'e. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Sizlerle birlikte bugün Nova'nın geri kalan parçalarını yollayacağız. Arkadaşımızın isteğine göre maşasını değiştirdik arkadaşlar. Jantları değiştirdik. O şekilde göndereceğiz. Enis'e şeyleri sattım arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Instagram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Disk uyumlu balık şasedeki şu balık şasedeki değil, öbür balık şasedeki jantlarımızı sonra bir arkadaşımızdan daha şu şekilde aynı jantların perçimsizini aldım arkadaşlar. Benimki perçinliydi. Disk sök tak yapılamıyordu. Bunun da arka jantında birkaç sıkıntı var. Geri kalan sıkıntı yok. Bu bisikletler burada böyle arkadaşlar. Ufaktan size ben ortalığı şöyle bir göstereyim. Ne kaldı ne gitti. Araba lastikli gitti. Burası böyle kaldı arkadaşlar. Bu balık şasenin jantları da Labur'un eski jantları taktık. Maksat bisikletimiz ayakta dursun. Bisikletimiz çökmesin. Şu kapımızı yavaştan açalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen açıyoruz bir dakika. Bu bisikletimizdeki arka jant gidecek arkadaşlar. Arka jant gidecek. Ön lastik mi diyeyim, başka hangisi gidecek tam bilmiyorum arkadaşlar. Galiba öyle bir şey olacak. O zaman yavaştan devam edelim. Bir dakika, yavaştan da devam etmeyelim hiç kesmeden arkadaşlar. Bu anahtar şuranındı. Şu anahtarla burayı hemen açalım gençler. Yaşlandık artık arkadaşlar biz. 18'e doğru gidiyoruz. Bu işlerin sonu yavaş yavaş gelmek üzere. En sevdiğim bisikletleri de dağıttım. Parçalar burada. Şimdi bu Airline'ımızın yeni, sorunsuz, sıkıntısız. Bu bebe ön lastiği patlak vermiş bize, şu piç herhalde. Bir tık öyle olmuş. Buna da oradan selam olsun. Kaynatmak amacıyla ona da buradan şey yapalım. Şu maşa verilecek. Şu ön takım gitmeyecek arkadaşlar. Bu ön takım bozmuyoruz. Buna Airline'ın ön takımı göndereceğiz. Şu milimizi alalım. Şuna takalım arkadaşlar. Şuraya bir yere koyalım bu mili. Bak burada da emanetler duruyor arkadaşlar. Burada var ya. Bir sürü malzeme var burada. 2 tane ayaklık zaten var. 2-3 tane çeki demir var. Zart var, zurt var. Kargolayacağız bunları bugün. Allah. Şu malzemelerimizde de ne var? Şunlar var arkadaşlar. 2 tane el yapım makam var. Bunların şu dişleri açılacak. Bunlara da bir şekilde buraya bir şey uydurmamız lazım. Onlara uydurur zamanı gelince.
Beyaz spreyimiz var astar için. Burada da disklerimiz var. Diskler arkadaşımız sağ olsun içinden geçmiş de yollamış. Güzel güzel duracağına inanıyorum bunların da. Bunları bir kenara alalım. Bantımız var kargo için. Şöyle. Bu parçalar burada. Şunu poşet lazım oluyor. Belki bu en son poşete koyarız bunları. Aynen zaten koyalım poşete bunları. Şöyle sökülecek malzemeler arkadaşlar, ben bir sökeyim. Hemen. Evet arkadaşlar. Yavaştan başlıyoruz. Çünkü hava kararıyor. Biraz sonra hava kararacak.
İşlemimizi hızlıca halledelim. Şunu açalım buradan. Bu arada bunun ön takımı da gidiyor. Bunun ön takımı yollayacağız. Şöyle arkadaşlar kadrajımıza bakalım. Heh. Tam istediğim gibi. Al orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, Airline'in yeni papuçları da bunlar.
Şöyle. Bunlar da Airline'ımızın yeni ayakkabıları arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Merak etmeyin, makamı gelecek. Arkaya çeki demiri gelecek. Ön tarafa tekrardan makam gelecek. Diski gelecek. Böyle kalmayacak. Yoruldum arkadaşlar. Airline'ın jantları beni bayağı zorladı. Bayağı bayağı zorladı. Şuradalar. Airline'ın ön takımı sökeceğiz şimdi sizlerle. Sonra ben bir gerekli ekipmanları alayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben arkadaşımızın mesajlarını tekrar okuyacağım. Bir eksik gedik olmasın. Airline'a bu arada ön takım dizmemiz lazım. Airline ön takım iptal oldu. Çünkü arkadaşımız ince boğaz maşa istedi. Kalın yollayacaktık. İnce istedi. Çakma downhill olduğundan dolayı. Arkadaşımıza hayırlı olsun diyelim. Şimdi bunları Disk uyumlu mu la bu? Bunu satayım. Yok yok değilmiş, tamam. Disk uyumluya benzettim de. Meşhur arkadaşlar. Belki de bize ekmek teknemiz olan jantları yolluyoruz. Bu yeni jantlar hem çok daha güzel görünüme sahip arkadaşlar. Ümit orijinal. Ümit'in CMR jant arkadaşlar. Ön lastiğimizin havası yok galiba. Onu da yaparız. Arka lastik beni zorladı. Attırıcı sistemi bir saat uğraştım. Onlar zorladı. Lastiklerimiz sapasağlam arkadaşlar. Arka lastiğimiz drift için arkadaşlar. Bu lastiğimizi de drift için tekrardan kesim işlemleri yapacağız. Merak etmeyin. Bu arada bizim bisikletlerin ön lastikleri hep patlıyor. Ya fare kemiriyor. Bir şeyler oluyor yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Hani ön lastiklerde bir şeylik var. Bu bisiklette toplayacağız. Beklemede kalın sadece. Belki disk uyum. Bu arka X Pro tel çözemedim arkadaşlar. Arka X Pro'yu buna taktığım gün bu bisikleti basacağım. O zaman biz şu arkadaşın mesajlarına bir bakalım. Arkadaşlar şimdi bütün parçaları ayarladık. 9 parça olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamamdır arkadaşlar. Hallettik ya sonunda. Bu bisikletimizin kafası kel kaldı. Onu da yakın zamanda yapıp ayağa kaldıracağız inşallah. Ayakta zaten sıkıntı yok. Şuradan kötü bir tane şunlardan takarız. Burada şunlardan takarız. Şunlardan takarız. Zaten boğaz yok yani şey gibi, bedava gibi her yerde var. Hani gidonumuz bile var. Nikel gidon bile var yani arkadaşlar, siz düşünün. O zaman bu bisikleti yavaştan kargolayalım şeyi, parçaları. Uf, arkadaşlar terledim. Zaten daha yeni banyo yaptım. Hasta olmazsak iyi. Şimdi bu malzemeleri nasıl ufaltabilir, nasıl küçük hale getirebiliriz onu merak ediyorum. Onu bir şekilde yapmak istiyoruz. Bunun jantları kapak gibi oldu ya. Çok döküp çalıştık bugün. Ama o kadar olacak. <clears throat> Şu kafayı asla vermem arkadaşlar. Şu kafayı. 1000 lira isteyene de vermem. O yüzden bu parçaları gönderdik. O kafa harbi kafa yani arkadaşlar. O kafa maşasıydı, boğazıydı, ayarlısıydı, maşasıydı falan. Onun hepsi salkanı. Elcikler de zaten nereden baksan bir 200 lirası. Ayar ola ayar yani arkadaşlar kısaca. Şunları o zaman biz bir paketleyelim. Ya da öbür videoda mı paketlesek ya? Ya da paket. Öbür videoda paketleyelim arkadaşlar ya. Arkadaşlar pestilim çıktı. Bugünkü videomuz bu kadar da sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda bunlar nasıl paketlenir videosu gelecek. Allah'a emanet olun. Bay bay.